Şimdi baktım. Bu böyle olmayacak. Bir saniye. <laughs> Tekrardan merhaba. Şimdi baktım. Bu problem uzayacak. Süre de bayağı uzamış. Onu fark ettim. Az önce de bayağı bir debelendim <laughs> ve işin içinden çıkamadım. <laughs> Onun da bir etkisi var. Dedim part 2'yi yapayım. Bu sefer daha işi zorlaştırmadan. Çünkü bazen ben de farkında olmadan zorlaştırıyorum işi. Bazen yani ilginçtir. Zordan, kolaydan çok zor hoşuma gidiyor. Zoru yapmak hoşuma gidiyor. Zoru deneyeyim dedim ama beceremedim. <laughs> Demek ki matematik öğretmenlerinin de beceremediği yanlar oluyormuş. <laughs> Bunu da görmüş olduk. Şimdi bu sefer bu soruyu bir önceki soruda yaptığımız gibi kolay yolundan yapmaya çalışalım. Ne yapıyorduk bir önceki soruda? Şu parantezin içindeki ne olduğu gibi eğer ortak alamayacağımız bir şeyler varsa biz onları bir şekilde ortak almaya yakın olacak şekilde işlemler yapıyorduk. Şunu yazalım. 3 çarpı 35 eksi 2 çarpı 53. Şimdi az önce <laughs> 35'leri ortak almaya çalıştım ama pek beceremedim. Açıkçası daha önce de kafa yormamıştım. Onun da etkisi var. O yüzden şu 2'yi ve 3'ün içinde bulunan 2'yi ortak almaya çalışarak yapacağız. İlk önce şurayı daha önce de yaptığımız gibi 35 artı 2 çarpı 35 şeklinde yazabiliyorduk. Yani bu tipte yazabiliyorduk. Daha önceki soruda bu şekilde yazmıştık. Bu mantıkta yazmıştık. Yani birinin başında 1 olacaktı. 1 çarpı 35 yine kendisi ettiği için şurası çarpı. Çarpı işaretimi türlü yapamadım. Şu 2 çarpı 35 esas yapmamız gereken. Neden? Çünkü biz bunu şuradaki şu ifadedeki 2 çarpı 53'e benzeteceğiz. İkiler ortak olduğu için biz bu ortakları kullanacağız. Şimdi eksi 2 çarpı 53. Sadece burada yaptığım şunu şu ve şu ikili olmak üzere ikiye ayırdım. Geri kalan aynı. Şimdi şu ikisinde 2 çarpı 35 ve eksi 2 çarpı 53'te ikileri ortak alacağım. Şu 35'i aynen yazayım. 1 ile çarpmıştım az önce. O yüzden 1'in bir anlamı yok. Etkisiz eleman. Şimdi ne yapalım burada? Artı 2 parantezini alalım. 35 eksi 53 kalıyor geriye. Değil mi? Evet.
Şimdi 35 artı 2 çarpı şu parantezin içi ne oluyor? 53'ten 35 çıkardığımda eksi 8, 18 oluyor. 2 çarpı eksi 18. Değil mi? 35 şurayı çarptığımda eksi 36 oluyor. Bunları da birbirinden çıkardığımda eksi 1 oluyor arkadaşlar. Şuradaki parantezin içi eksi 1. Şuraya kadar sıkıntım yok. Sonrasında şurayı tamamını parantez içini halletmiş bir şekilde yazıyorum. 14 eksi 5 çarpı eksi 1. Bir de şurayı da halledelim yeri gelmişken. Eksi 3 ile eksi 7'yi çarpalım. Eksileri çarptık. Artı işaretleri çarptık. 7 kere 3 21 oldu. Artı 21. 14. Şu ikisini çarpalım. İşaretleri değişiyor sadece. Artı 5 oldu. Artı 21 oldu. İşlem hatası yapmadıysak buraya gelene kadar. Burada sadece toplama işlemi kaldı. 21, 14 daha 35, 21, 31, 35, 5 daha 40 oldu. Eğer yanlış yapmadıysam. Şunları toplayalım. 10, 30, 40. Evet, 40 oldu arkadaşlar. Bunun da cevabı. Bir sonrakine geçelim. Burada şu ilk ifadedeki payda olduğu gibi bölme işleminin içinde de bölme işlemler olabiliyor. 42'yi 3'e böldüğümde 14 oluyor burası. İlk pay. Aşağısı zaten eksi 2. Orayı düzenledim. Arada eksi var. İkinci payın da cevabı, şunu şöyle tam kesirin yanında olacak şekilde yazayım. Çünkü oradan da bir eksi gelecek. Kafamız karışmasın. 2 eksi 51. Bunun sonucu eksi, çıkardığımda 49 oldu. Bölü 7. İstiyorsanız şu iki eksiyi birbiriyle çarpıp 14 bölü eksi 2 artı 49 bölü 7 şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şey.
Sadece eksilerden kurtulduk burada. Tek eksimiz şurası oldu. 14'ü eksi 2'ye böldüğümde eksi 7 oldu. 49'u 7'ye böldüğümde artı 7. Bunlar işaretleri farklı olduğu için birbirini götüren ifadeler. Sonucum da o yüzden 0 oldu. Yanlış yapmadıysam. Eğer yanlış yapıyorsam ki olabiliyor az önceki <laughs> yerde olduğu gibi, 35 ve 53'te olduğu gibi mutlaka yazın arkadaşlar. Şimdi burada da aslında işlemimiz çok kolay. Sadece şu baş belası parantezler var ya, şunlar. Onlar sanki kafamızı karıştırıyor. Kafamızı karıştırıyor ve sanki böyle çok büyük işlemler olacakmış gibi, bir de sayıları da büyük seçmişler. Sanki çok büyük işlemler olacakmış gibi hissettiriyor bize. Korkutuyor. Ama parantezleri ortadan kaldırdığımızda ve bu sefer sadece şu eksiyi, şuradaki eksiyi parantezin içine dağıtacağım. O kadar. Parantezi kaldırmaktan başka, sadece parantezi kaldırmaktan başka bir işlemimiz yok. Sayılarımız büyük, o kadar. 2000, birazdan onlar da sadeleşecek. 2649 artı 5987. Çok mu aradınız bunları ya? Eksiyi parantez içine dağıtalım. Şuradaki eksiyi. Yazımdan dolayı gözükmüyor. Şuradaki eksiyi parantezin içine dağıttığımda eksi 5983 oldu ilki. Diğeri de eksi 2653 oldu. Sonrasında parantezlerden artık kurtuldum. Bakın ne kadar kolay oldu işlem. Parantez insanın başına nasıl büyük bir bela açıyor görüyoruz. Şimdi 2649, 2653 işaretleri farklı olduğu için ben burada çıkarma işlemimi yapıyorum. Çıkardığımda buradan geriye ne kalıyor? Şu 2600'ler gitti zaten. 53'ten 49'u çıkardığımda geriye 4 kalıyor. Şu daha büyük olduğu için okurken bile sıkıntı çekiyorum. Eksi 4. Sonrasında şu ikiliyi de çıkarma işlemi yapıyorum. Hangisi daha büyük? 5987 daha büyük. O yüzden onun işareti artı. 5900'leri şuradan kafadan bir eleyelim. 87'den 83'ü çıkardığımda da yine burada 4 kaldı. Burada da 4'lerin biri artılı biri eksili olduğu için bunlar da gitti. Sonucum 0 oldu. İşlemin bitmedi mi daha diye kedim ve annem geldiğine <laughs> göre işlemim de sanırım buraya kadar. Bakayım başka bir şeyim var mı? Yok.
İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa ya da burada benim yanlış yaptığım bir yer gözünüze çarparsa mutlaka yazın. Kendi sorularınız olursa yorumlarda yazın ya da Instagram adresinden yazın. Leyla Hoca ile Matematik Kafası. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konumuz sadeleştirmeler konusu. Önemli bir konu. Çok ufak bir konu ama değil mi Minocum? Ama detaylı bir konu. Yapamazsak eğer yanlışımızın fazla olacağı bir konu değil mi Minocum? O yüzden o da onaylayarak gitti. <laughs> Harfli ifadeler konusunda görüşürüz arkadaşlar. Kolaylıklar dilerim.